Şöyle der Farabi: ey zorunlu varlık, vacibül vücud, ey sebeplerin sebebi,
Girişte anca bu duayı Farabi eder dedirtti bir defa.
sebebül esbab, ezeli ve ebedi olan Allah'ım, beni yanılgılardan korumanı, bana senin hoşnut olacağın eylemi emel yapmanı istiyorum. Ey bütün alemlerin Rabbi olan Allah'ım, bana bütün iyi hasletleri bahşet, işlerimde güzel neticeler ver, gayelerimde ve isteklerimde beni başarılı kıl. Evrende nehirlerin coşkun aktığı gibi akan yedi yıldızın sahibi, aydınlatıcısı olan Ya Rabbim, o yıldızlar onun iyilikleriyle bütün cevheri kuşatan iradesiyle işlerini yaparlar. Allah'ım, bana güzellik elbiseleri giydir. İyilik ve güzellikler ver. Peygamberlerin kerametlerini ve zenginlerin saadetini, bilgelerin ilimlerini, muttakilerin mutluluklarını ver. Sen öyle yüce bir varlıksın ki senden başka bir ilah yoktur. Varlıkların yegane sebebi, yerin ve göğün nuru sensin. Allah'ım, ey ululuk ve iyilik sahibi olan Allah'ım, ruhumu hikmet nuruyla süsle. Bağış olarak benim için takdir ettiğin nimeti bana ilham et. Bana hakkı hak olarak göster ve ona uymanın yolunu ilham et. Bana batılı batıl olarak göster, beni batıla inanmaktan ve onu dinlemekten koru. Nefsimi ilk maddenin yapısından temizle. İlk madde dediği heyula, el maddetül ula, felsefede çok tartışılan bir kavramdır. Bunu getirip duasının içine derc etmesi Farabi'nin nasıl bir güzelliktir? Şüphesiz ki sen ilk nedensin. Sebeplerin sebebisin. Böyle devam eden bir e, dua.